Hatay'da halk otobüsünde korkunç bir cinayet işlendi. Nedeni çok basit. Halk otobüsünde bir yolcu ön kapıdan inmek istedi. Şoför izin vermeyince de bıçağını çekti ve şoförü öldürdü. İnanılmaz olayın görüntüleri otobüsteki güvenlik kamerasından çıktı, izliyoruz.
1,5 yıllık evliydi. 6 ay önce baba oldu. Ön kapıdan indirmediği yolcu kalbinden bıçakladı. Bir çocuğu yetim bıraktı. Hatay'da halk otobüsündeki cinayet kameraya böyle yansıdı. 26 yaşındaki Mustafa Türkan adlı yolcu durakta otobüsten inecekti. Ama arka kapı yerine yolcuların bindiği ön kapıyı kullanmak istedi. Otobüs şoförü 25 yaşındaki Semir Bağdadi izin vermedi, tartışma çıktı. Tartışmaya otobüstekiler de katıldı. Öfkeli yolcunun sakinleşmeye niyeti yoktu. Bu sırada şoföre tokat atmaya başladı, cebinden de bıçak çıkardı. Semir Bağdadi de eline bir bıçak aldı ama o sırada kalbine bıçak saplanmıştı bile. Otobüsten inmeye hazırlanan saldırgan şoförün elindeki bıçağı fark edince geri döndü, bir kez daha saldırıya geçti. Otobüstekilerin tekmelediği saldırgan bu kez hızla olay yerinden kaçtı. Kimse durumun vehametinin farkında değildi. Sürücü direksiyona yığıldı kaldı. Yolcuların çağırdığı ambulansla hastaneye kaldırıldı ama çok geçti. 6 aylık bir çocuk babası 25 yaşındaki otobüs şoförü toprağa verildi. Saldırgansa yakalanarak cezaevine koyuldu.